Çorum'un Sungurlu ilçesinde yakalanan üç dilencinin üzerinden yirmi dört bin lira ele geçirildi. Dilencilerin üzerinden çıkan paraların yaklaşık beş saatte vatandaşlardan toplandığı tespit edildi.
Gelmeyin diyorum, yapmayın diyorum. altmış beşlik maaş alıyorsun, yardım alıyorsun o kadar. Ve hala dilenmeye devam ediyorsunuz, öyle mi?
Bunun için kimin ismini yazacağım? Cevdet.
Cevdet.
T C'sini söyle abi.
on yedi on bir.
Kaç yaşındasın? otuz mu?
O sekiz yaşındayım.
on sekiz.
He.
<laughs>